Evet arkadaşlar, günlük rutinimizi yapacağız. Günlük rutinimizi. Evet. Günlük rutinimizi yapıyoruz. Şöyle. Bir dakika. <laughs> Yok, kam kameraya muhtaçım. Aa, burada açık zaten. Allah bunu yüzüme sıktı. Evet, günlük rutinimizi yaptık. Şimdi dışarıya çıkacağız. Kapıyı açtık. İçeride kimse var mı? Yok. Oh. Günlük rutinimizde havalar şey yapıyoruz. Evet, şimdi bisikletin zinciri çıkmış, onu tamir edeceğim. Evet, tamir ettim. Ama ellerim birazcık yağ oldu. Çok kolay oldu vallahi. Şimdi bisiklet sürsem vallahi rezil olurum telefondan ne diye. Şimdi videomuzu bitirelim. Part günlük rutinimizin part ikisini yapacağız. Bay bay.